Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz zaman. Zaman kavramları. Şöyle yapalım. Zaman. Saatimizin üstünde daire çiziyoruz. Zaman. Vurduk saat. Daire çizdik. Zaman. Saat. Elimiz böyle dakika. Dakika. İşaret parmağımız açık. Pusula gibi. Saniye. Saniye. Saatimizin vidasını çevirir gibi yapıyoruz. Salise. Şöyle yapalım. Salise. Bir daha yapalım. Zaman. Vurduk. Saat. Vurduk. Dakika. Saniye. Salise. Bugün. Bugün. Dün. Bugün. Dün. Baş parmak aşağı kaydı. Yarın. Yarın. Eğer bunu indirip kaldırırsak her gün. Yarın, her gün. Bu neydi? Gün. Uzattığımızda günler. Aşağı yaptık yarın. İndirip kaldırdık her gün. İşaret parmağımızı indirip kaldırdık günlük. Günlük. Mesela akşam. Aşağıdan kapattık akşam. Yüzümüzün önünde kapattık gece. Akşam, gece. Yumruk el, hafta. Hafta. Hafta içi, hafta sonu. Hafta yaptık, içi. Ya da hafta sonu. Yıl, sene böyle. Takvim, takvimde yaprağını koparırsınız. Takvim. Böyle yaptık. Tarih, tarih. Takvim, tarih. Konumuz bitmiştir.